Herkese selamlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün sizlerle iPhone on iki mini modelini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Satın alınır mı, alınmaz mı? Bu kadar küçük bir telefonu kullanabilir miyim? Bu kadar küçük bir telefon ihtiyaçlarımı karşılayabilir mi gibi soruların cevaplarını sizlere vermeye çalışacağım. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce de destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Aynı zamanda alt tarafta sizin için bazı listeler de hazırladım. Onlara da bir göz atın derim. Uygun fiyata bazı teknolojik ürünleri o linkler üzerinden satın alabilirsiniz. Şimdi incelemeye başlıyorum.
Sound right, boy.
Şimdi büyük telefonlardan bıktıysanız ancak kamera kalitesinden ve üst düzey performanstan ödün vermek istemiyorsanız iPhone on iki mini sizin için uygun bir cihaz olabilir. Apple'ın diğer daha küçük akıllı telefonu iPhone S E ikinin aksine iPhone on iki mini bu şekle ulaşmak için çok fazla fedakarlık yapmadı. Yani bu cihaz için o fedakarlıklar yapılmadı. Hatta iPhone on iki ile aynı kamera kurulumu, aynı A on dört Bionic işlemci ve beş G desteğine sahip. Ki zaten beş G desteği iPhone on iki serisinin hepsinde bulunuyor. Aynı zamanda iPhone beş benzeri kenarları ve hoş renk seçenekleriyle aynı genel tasarıma sahip bu ufacık akıllı telefon. Elinizi alüminyum gövdesinin etrafına sarabilir ve baş parmağınızla rahatça tepesine kadar ulaşabilirsiniz. Yani tek elle çok rahat bir şekilde kullanım yapabilirsiniz burada. Bu ise hala iPhone on ikide mümkün değil. Yani bazı insanlar tek elle kullanamıyor bu telefonu. Tabii kişiden kişiye ve el yapınıza, el tipinize göre değişen bir durum bu. Genel tasarım açısından mini altı nokta bir inçlik iPhone on iki ile zaten aynı. Arkada parmak izi toplayan cam ve yanlarda mat alüminyum çerçeveler var. Evet, düz bir cihaz, yani kenarları düz bir cihaz. Zaten iPhone dört veya iPhone beşi, hatta en son iPad Air veya Pro'yu kullanan herkes bu tasarımı biliyor. Tanıdık geliyor bu tasarım onlara. Düz kenarlar avucunuza rahatça oturmasına yardımcı oluyor burada. Hani bazen kayabiliyor evet, ama mini modelinde bunu çok fazla yaşamadım. yüz otuz beş gram ile de inanılmaz derecede hafif bir telefon. Kullanması oldukça rahat. Şöyle ki elinizde veya cebinizde yokmuş gibi bu telefon. iPhone on iki ve iPhone on iki Pro incelememde Ceramic Shield konusundan bahsetmiştim. O videoları da izleyebilirsiniz. Yukarıdaki kartlardan onlara ulaşabilirsiniz. Bu teknoloji temelde düşmelere daha iyi dayanması için geliştirilmiş ekranın üzerinde yer alan yeni bir cam kaplama aslında arkadaşlar. Çizilmeleri önlemeye yardımcı olmuyor, bunu bilin. Ve ekran koruyucunun yerini de almıyor. Zaten bir ekran koruyucu yok bu telefonun üzerinde, siz ekstra takmazsanız. Ancak telefonunuzu bazı düşmelerden, düşüşlerden kurtarabiliyor. Şunu da belirteyim. Ceramic Shield var diye gidip ekrana çekiçle vurmayın veya hasar vermeye çalışmayın. Kırılır arkadaşlar. Bu telefon daha küçük olduğu için aslında iPhone on iki mini daha büyük telefonlara, özellikle de on iki Pro Max'e göre çok daha dayanıklı buldum. Ee, neden diyeceksiniz? Şimdi on iki Pro Max'in elimden kayabileceğini hissettiğim anlar çok oldu ve kılıfla kullanıyorum telefonu hala. Ama on iki mini daha küçük boyutlarıyla bunun tam tersini yaşattı bana. Çünkü daha iyi kavradığım için ve elimin içinde kaybolduğu için böyle bir sıkıntı yaşamadım. Bir de burada I P altmış sekiz su geçirmezlik derecesi var. Bu da ekstra gönül rahatlığı sağlıyor. Su sıçramalarına veya suya düşürdüğünüzde endişe etmemeniz güzel. Ve beş renk seçeneği mevcut burada. Siyah, beyaz, kırmızı, yeşil veya mavi. Bunların arasından hangisini tercih ederdim derseniz ben kırmızıyı tercih ederdim arkadaşlar. Her zaman kırmızı olsun, beş lira fazla olsun kafasındayım. Ayrıca Apple'ın yeni manyetik yerleştirme teknolojisi olan bu MagSafe, e, kablosuz bir şarj cihazını ve diğer aksesuarları telefonun arkasına bağlamanıza izin veriyor. Tasarım konusunu hemen bitirdik görmüş olduğunuz üzere. Şimdi ekrana geçelim. Teknoloji ve genel ekran kalitesi açısından iPhone on iki mini daha büyük modellerle aynı özellikleri barındırıyor. Panel derin siyahlar ve yüksek kontrast seviyeleri için O L E D bir ekrana sahip. Çok daha keskin bir çözünürlük var burada ve hem Dolby Vision hem de H L G H D R formatlarını destekliyor bu ekran. Bunun dışında daha yeni Android telefonların ortak özelliği olan doksan veya yüz yirmi hertz yenileme hızı ne yazık ki burada yok. altmış hertz yenileme hızı ve gözle görülür bir çentik sizleri karşılıyor bu telefonda. Aslında buradaki çentik diğer iPhone on iki modellerine göre böyle sizi biraz kısıtlıyormuş gibi geldi bana. Onun da nedeni ekran ve kasa ufak ya. O yüzden olabilir. Ee, ama bunda daha önce hep büyük ekranlı telefonları kullanmam da etkili olmuş olabilir. Hep büyük ekran, daha ince çerçeveler derken gözüm ona alıştığı için böyle bir sıkıntı yaşamış olabilirim burada. Ha, buna hemen alışıyor musunuz? Tabii ki de hemen alışıyorsunuz. O ekran kasa oranı bir süre sonra zaten size normal gelmeye başlıyor. Veya çerçeveler ya da üstteki çentik. Daha iyi bir yenileme hızı olsa tabii ki daha güzel olurdu bu telefonda. Daha akıcı kaydırma veya daha duyarlı oyunlar evet burada yok. Ama iOS'te animasyonlar zaten hızlı arkadaşlar. Yani burada yenileme hızı benim için büyük bir sorun olmadı, olmuyor da ve gayet akıcı bir şekilde telefonu kullanabildim. Burada muhtemelen en çok ekranın boyutuyla ilgileniyorsunuz. beş nokta dört inç ile bu telefon Apple'ın şu an serisindeki en küçük model, hatta Apple ekosistemindeki en küçük telefon, öyle söyleyeyim. Ve iPhone S E'nin aksine ekran kenarlara kadar uzanıyor. Bu yüzden çok az boş alan var bu telefonda. Diğer iPhone'lar ve piyasadaki hemen hemen her Android telefona kıyasla küçük olsa da beş buçuk inçlik panellere sahip eski iPhone Plus modellerini hatırlayın. Bu iPhone'lara kıyasla yine daha büyük ekran kasa oranına sahip on iki mini. Şu da var, daha küçük bir panele sahip olmak telefonu kullanma şeklinizi de değiştiriyor. Bir ara mini video izlemek ve bir şeyler okumak için çok daha az kullanır hale gelmiştim. Bunun için iPad'e geçiyordum bu işlemleri yapacaksam veya bu görevleri yapacaksam. Bu telefon aslında bir süre sonra şöyle geliyor size: mesajlaşma, e-posta ve sosyal medya kullanımı için bu telefonu kullanıyorum moduna geliyorsunuz. Oyun oynarken de biraz sıkışıklık hissedebilirsiniz ekran ufak olduğu için. Ama bunları hemen atlatıyorsunuz, kolay bir şekilde adapte oluyorsunuz. Bu da kulağınıza küpe olsun. Genel bir değerlendirme yapacaksak şöyle de bir durum var. Telefon kullanım alışkanlıkları ekranlar büyüdükçe değişti ve değişmeye de devam ediyor. Ve telefonunuz her türlü eğlence hizmetinin merkezindeyse burada kendinizi biraz kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Bu doğru. Çoğu cebe ve küçük çantalara sığacak harika bir telefon istiyorsanız o zaman zaten sorun yok. Çünkü iPhone on iki mini Bütün ihtiyaçlarınızı karşılıyor ve harika çalışıyor. Gelelim performansa. Bu kadar küçük bir telefon bize nasıl bir performans sunabilir diyebilirsiniz. Aslında performans konusunda hız yani iPhone on iki Pro Max ile aynı. En yeni A on dört Bionic işlemci yine bu cihaza güç veriyor. Telefona ne yüklersem yükleyeyim neredeyse kusursuz bir şekilde çalıştığını gördüm. Herhangi bir tekleme, aksama, tıkanma hiçbir şey yoktu. altmış dört gigabaytlık depolama alanı ise iki bin yirmi model bir telefon için bence yeterli değil. İmkanınız varsa yüz yirmi sekiz gigabayt veya iki yüz elli altı gigabaytlık modellere bir bakın derim. Burada iOS on dörtte tabii ki de önceden yüklenmiş olarak sizlere sunuluyor. Ana ekranı kullanışlı widgetlarla doldurabilir ve daha az kullanılan uygulamaları bir uygulama kitaplığına taşıyabilirsiniz. Böyle bir şansınız var. Ardından mobil verileri kullanırken daha yüksek hızlar ve daha kolay bağlantı deneyimlemenizi sağlayan yeni nesil beş G bağlantı teknolojisinin buraya eklenmesi var. Bu aslında geleceğe yönelik harika bir teknoloji ancak beş G şu an çok yaygın olan bir teknoloji değil. Ülkemizde de kullanıma sunulduğunda, e, bu telefonda beş G deneyimini yaşayabileceksiniz. Sırada pek çok kişinin en çok sevdiği alan yani kamera var. Buradaki kamera deneyimi ise yine iPhone on iki ile aynı. Daha küçük boyutu karşılamak için hiçbir fedakarlık yapılmadı ve onunla çekim yaptığım süre boyunca herhangi bir fark da görmedim iPhone on ikiye kıyasla. Bu harika bir haber çünkü bu boyuttaki bir telefondaki en iyi kamera bence burada var arkadaşlar. iPhone on bir ile karşılaştırıldığında ana on iki megapiksellik sensör artık daha hızlı ve f bir nokta altı diyafram açıklığına sahip. Bu ana kameraya bir de on iki megapiksel ultra geniş sensör kamera eşlik ediyor. LiDAR sensörün avantajlarıyla birlikte telefoto istiyorsanız on iki Pro veya on iki Pro Max modellerine bakabilirsiniz. Tabi burada yine bütçenizi arttırmanız lazım. iPhone on bire kıyasla kalite açısından çok büyük bir sıçrama da yok burada kamera kalitesi açısından. iPhone altı, yedi veya sekiz gibi bir cihazdan buraya geliyorsanız veya geçiyorsanız evet o zaman büyük bir adım göreceksiniz. Büyük bir sıçrama yaşayacaksınız. Kamera uygulamasının içindeki Smart H D R üç ve Deep Fusion kombinasyonu renkleri ve dinamik aralığı dengelemede harika bir iş çıkarıyor. Bunların hepsi canlı olarak da gerçekleşiyor, bunları görüyorsunuz. Bu yüzden vizörde gördüğünüz şey sonunda elde edeceğiniz şey aslında. iPhone on iki mini ayrıca her iki sensörde de gece modu ve Deep Fusion kullanıyor. Böylece gece ön yükleme yapmak için daha fazla çok yönlüğe sahip oluyorsunuz. Bu tabi biraz daha hızlı f bir nokta altı lensle birlikte düşük ışıkta daha iyi kareler çekmenize yardımcı oluyor. Bu iyileştirmelerin çoğunu fark edeceğiniz alan zaten burası. Çoklu pozlama gece modunu kullanmasanız bile daha fazla ayrıntıyı koruyor ve daha parlak bir görüntü elde ediyorsunuz. Ön tarafta ise f iki iki diyafram açıklığına sahip on iki megapiksel sensör var ve Face I D kilit açma sistemi içinde kullanılıyor. Selfie'ler veya işte diğer kullanacağınız, e, kareler için gayet kullanışlı bir telefon.
iPhone on iki mini ile video kaydetmek de etkileyici. Saniyede yirmi dört, otuz veya altmış kare hızında dört K kayıtlar yapabilirsiniz. Ağır çekim kayıt da mevcut ama sadece Full H D yapabiliyorsunuz. Dolby Vision H D R burada da var. H D R olmayan kliplere göre bu format belirgin şekilde daha iyi. Görüntülerin daha renkli ve ayrıntılı olduğunu görünce bana hak vereceksiniz arkadaşlar. Tabii şu da var. Bu tek başına iPhone on iki mini satın almak için bir neden olmasa da daha iyi video kalitesi isteyenler için bence sağlam bir yükseltme.
iPhone on iki mini'nin ön kamera video performansı da bu şekilde. dört K otuz kare video çekebiliyorsunuz bu telefonla ve bence vloglar için gayet uygun. Hatta şöyle ters ışıkta da kalayım. Bu şekilde bile net çekebiliyor. Tamam, çok fazla ters ışıkta kalmadım ama yine de bence gayet iyi.
iPhone on iki mini ile yaşadığım asıl sorun pil ömrünün iPhone on iki ve iPhone on iki Pro'dan daha az gitmesi, dayanması. Şu da var ki daha küçük bir bataryaya sahip daha küçük bir cihazdan bu beklenebilecek bir durum aslında. Sonuçta telefon ne ki sunduğu pil performansı ne olsun diyebilirsiniz. Bu durum tabii pil ömrü kötü demek de değil. Yanlış anlamayın bu arada. E, iPhone'ların yapabileceğini bildiğim kadar iyi değil. Öyle söyleyeyim sizlere. iPhone on iki mini'yi günün sonunda iPhone on iki ile karşılaştırdığımda yaklaşık yüzde on beş, yüzde yirmi daha az pile sahip olduğunu gördüm. Bir günü çıkartabilir mi bu telefon? Evet, çıkartabilir herhangi bir sıkıntı yaşamadan, ancak telefonunuzu gün boyunca sürekli olarak mobil ağlarda kullanıyorsanız telefonu gün ortasında şarj etmeniz gerekebilir. Ve tabii ki de iPhone on iki mini hızlı şarjı destekliyor. yirmi wattlık şarj cihazıyla iPhone on iki mini'yi yalnızca otuz dakikada sıfırdan yüzde altmışa kadar şarj edebilirsiniz. Kutudan ise şarj adaptörü ve kulaklık çıkmıyor. Bunu bir kez daha belirtmiş olayım, hatırlatayım. E, MagSafe hızlı şarj cihazı telefonu yarım saatte yüzde on iki şarj edebildi. Ama burada şöyle bir dipnot geçeyim. Şimdi diğer iPhone on iki modelleri MagSafe ile on beş watt'ta şarj olurken Mini maksimum on iki watt'a kadar çıkabiliyor. Bu yüzden burada MagSafe ile sunulan hız da biraz daha düşük abilerine kıyasla. Kablolu şarj ile karşılaştırıldığında yüzde elliye ulaşmak yaklaşık iki kat daha uzun sürüyor. Evet, sonuca bağlayacak olursak bu telefonun en büyük satış noktası tabii ki de benzersiz boyutu. Bir iPhone tercih edecekseniz ve daha küçük bir cihaz istiyorsanız bu telefon sizin için mükemmel bir seçenek olabilir. Aynı zamanda piyasadaki en küçük beş G destekli akıllı telefonlardan biri. Ancak dediğim gibi beş G henüz ülkemizde yok. Geldiğinde kullanabileceksiniz. Bir de iPhone on iki mini, iPhone on iki ailesinin en uygun fiyatlı üyesi. Teknik özellikler ve deneyim iPhone S E iki bin yirmiden çok daha iyi bu arada. Eksi yanları var mı derseniz her cihazda olduğu gibi bazı ufak pürüzler burada da var. iPhone on iki Pro Max bu telefon ailesinin serisinin şampiyonu. Üst düzey kameralarla harika performansı istiyorsanız on iki Pro Max'e bakmak isteyebilirsiniz ama o da biraz pahalı bir model. Kısacası iPhone on iki mini tek elle kullanımı kolay, daha küçük bir iPhone'u özleyenler için üretildi ve Apple'ın tam kapsamlı akıllı telefon deneyimini daha kompakt bir pakette istiyorsanız bu iPhone tam size göre olabilir. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım iPhone on iki mini hakkında bazı merak ettiğiniz şeyleri yanıtlayabilmişimdir. Değinmediğim konular varsa ki elbette vardır. Alt tarafta yorumlarda buluşalım. Oradan bana sorabilirsiniz merak ettiklerinizi. Videoyu kapatmadan önce de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Desteklerinizi esirgemeyin.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound.